Bugünkü ikinci rotamız Yeşilgöl. Kaş'ın Gömbe beldesinde bulunan Yeşilgöl, Akdağların üzerinde. Gölün iki tarafında Akdağlar mevcut. Sağ sol dağlar zirvede 2700 metreye ulaşıyor. Sağ tarafında bulunan zirve. Bu da Yeşil Göl'ün üzerinde bulunan zirve. Şimdi şu aşağıdaki patikadan Uçarsu mevkiine gideceğiz. Şimdi bu kadar. Günün üçüncü ve son rotası Uçarsu'ya geldik. Yeşilgöl'den sonra yaklaşık yarım saat bir yürüme mesafesiyle yukarıdaki kaynak yerinden çıkan su yaklaşık 20 metre ilerledikten sonra aşağıya şelale olarak iniyor. Burasının Aleviler için kutsal bir yer olduğu düşünülüyor. Şimdilik bu kadar. Uçarsu'nun şelale kısmı karşımızda. Yaklaşık 30 metrelik bir yükseltiden aşağıya şelale şeklinde inen su bu hattı izleyerek Gömbe Barajı'na birikiyor. Günün dördüncü rotası Gömbe Subaşı Yaylası. Rakım 2100 metre. Karşımızda Akdağların 2700 metrelik zirvesi. Altımızda arı kovanları, çobanlar, dereler. Şimdi İkiz Göller'e doğru devam edeceğiz.
Ayşem ineklerin hep kara baş kara baş, gelir misin benimle yaylalara arkadaş? Ayşem'e yan gözlen kimseler bakmayacak, o yaylaya çıkmadan çiçekler açmayacak.
Eve dönüş videosu. İkizgöller istikametinden Subaşı Yaylası istikametine %10, %15'lik eğimli zeminde ilerliyoruz. <coughs> Bugün Hüseyin nerelere gezdik?
Vallahi Muhammed bizim oralar ama sen daha iyi bilirsin şimdi, ben ne diyeyim. Girdev Yaylası. Oradan çıktık. Amcaoğlu sen söyle bakalım.
Hocam sizden de alalım.
İlk önce aşağı Kovacık, sonra yukarı Kovacık, Kaynarca, Girdev Yaylası, Sıçakalan Ovası, orada bir oluklu su içtik, oluklu çeşmeden.
Evet.
Ondan sonra Yeşil Göller ve Uçarsu mevkiine geçtik. Ondan sonra da sen anlat artık neresiydi buralar?
Evet.
Uçarsu'dan sonra Alevilerin yoğun olarak ziyaret ettiği bölgeden, yani haçlarını tamamladıkları düşündüğü bölgeden Yeşilgöl'e, oradan Subaşı Yaylası'na ilerledik. Subaşı Yaylası aşağı yukarı 2050 metre yüksekliğinde bir yayla. Subaşı Yaylası'nda fazla durmadık. Oradan İkizgöller istikametine devam ettik. Zaten İkizgöller bu Akdağlar bölgesindeki en yüksek düzlüklerden bir tanesi. Yükseklik 2330 metre. Az önce dönerken bir kar kuyusuna inmeye çalıştık. Onda da çok sapaydı. İnemedik. Ne diyorsun Hüseyin?
Vallahi güzel bir gündü Muhammed.
Evet. Günümüz gerçekten dolu dolu geçti.
İşte kar kuyusuna da inebileydik iyiydi. 10 metre derinliğe.
Evet.
İpsiz biliyorsun inse inse ben inerdim. Ben de inemedim.
Arabayla asılırdım ben seni ya.
Aramızda ipsiz.
<laughs>
İpsiz sapsız ben varım yani aramızda şimdi.
Evet.
Bu bölgede de arıcılar yoğun olarak kovanlarını getirmiş. Açıkçası arılar bu bölgedeki hangi çiçekten besleniyor onu da tam anlamış değilim. Bölgede sadece
Geven.
geven var, sarı sarı
Dağ çayı var ama. Dağ çayından alıyor olabilir.
dikenler var çeşitli. Yukarıda tek tük çiçek gördüm, çiğdem gördüm. Bu mevsimde çiğdem. Bu mevsimde çiğdem açmış. Evet. Hocam yarın nereye gideceğiz? Onun hakkında bir bilgi.
Yarınki rotamız tam net olmamakla birlikte Kızlar Sivrisi tarafına yönünde bir tırmanış gerçekleştireceğiz. İnşallah o da bugünkü olduğu kadar zevkli geçeceğini umut ediyorum.
Evet. Antalya'da Batı Torosların iki önemli dağ grubu bulunuyor. Birinci dağ grubu bugünkü Akdağlar bölgesi. Bir ucu Muğla'nın Fethiye ilçesinin sınırları içerisinde, diğer ucu Antalya Elmalı Kaş bölgesine uzanıyor. Yarın Antalya bölgesinin ikinci büyük, Batı Torosların ikinci büyük dağ grubu olan Bey Dağları'na gidiyoruz. Bey Dağları'nda bakalım nelerle karşılaşacağız. Neler göreceğiz, neler yiyip neler içeceğiz. Yarın görüşeceğiz. Bitirişi sen yap Hüseyin.
Yarın görüşmek üzere.